Oyuncular,kulüpler. Örgüde tıkanan kaybeder. Evet Orhan, takımını gönderiyorum.
Hemen gelsin.
Göztepe.
Hemen bitireyim mi oyunu tekte?
Hayır.
<laughs> O zaman aramızdan yeni ayrılmış bir ismi burada anmak istiyorum. Romulo.
Leipzig.
Ne transfer be Kaan.
İnanılmaz.
İnanılmaz bir olay.
Orhan'ı biraz terletmek istiyorum yine. Kevin Campbell.
Dortmund.
Niklas Sule.
Bayern Münih.
Frank Ribery.
Fiorentina.
Çok sevdiğim bir isim. Federico Chiesa.
Liverpool.
Arthur Melo.
Barcelona.
Rüştü Reçber.
Fenerbahçe.
Evet Orhan. Başladığımız yere geldik.
Hocam sen ismi vermeden önce öyle bir isim ver ki ben Kaan'ı yeneyim burada.
O zaman söylüyorum. Hazır mısın? Ortaya açıyorum. Golü at. Oosterwolde.
Ya İtalya'dan geldiğini hatırlıyorum ama takım şey canlanmadı ya.
Sana şöyle bir ipucu vereyim. Çok sevdiğimiz bir abimizin nicki.
Nerede kullanıyor bu nickname bu abimiz?
Şakasız her yerde kullanıyor olabilir. Bak bu oyunda ilk defa böyle bir ipucu verdim sana. Ona da çok çok selam olsun.
<laughs> Emre Özcan abimize selamımızı iletelim. Parma.
Buffon.
Juventus.
Çok sevdiğim bir topçuyla kazanacağımı düşünüyorum şu an. Oğuzhan hocam sen de çok seversin bu ismi. Alex Sandro.
Çok aklımda yok ama bir tahmin yapacağım. Bu adamın Portekiz'de oynadığını hatırlıyorum. Porto.
Nostaljik bir isimle devam ediyoruz. Maniche.
Fena topçudur. Chelsea.
Eden Hazard.
Real Madrid.
Fernando Morientes.
Burada da İspanya'dan bir kulübe gideceğim. Athletic Bilbao. Yokmuş.
O zaman ben söylüyorum ve kazanıyorum. Ben iki kulüp söylüyorum. İlk olarak Valencia, ikinci olarak da Monaco.
Bu oyunda bir kural ihlali yaptığın için kaybetmiş oluyorsun. Normalde bir takım veriyoruz. İki takım verdik Kaancan.
Evet abi.
Ama izleyen arkadaşlarımız bilgiyle dolsun diye bu bilgiyi verdim.
Belki insanlar tek takım bekliyordu.
O zaman Monaco'yu tercih ediyorum aralarından. <laughs>
Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.